Kira bedelleri elden mi alınmalıdır nakit olarak yoksa banka hesabına mı yatırılmalıdır? Nasıl olmalıdır? Bununla ilgili bir düzenleme mevcut mu?
Bununla ilgili şöyle bir düzenleme mevcut. Kira bedeli 500 lira ve üzerinde ise kiracı kiraya verene işte banka üzerinden ödemek, yani banka hesabına yatırmak zorundadır. Fakat 500 liranın altındaki kiralar için elden verme şeklinde yapılıyor. Fakat bunlar da yapılırken ortada bir imza olması gerekir ki ileride çıkacak hukuki bir uyuşmazlıkta taraflar yani kendi kusurları olmadığını ispat etmeleri açısından.
Peki bugün siz bu bilgiyi verince şöyle bir soru işareti oluşabilir. Biz kağıt üzerinde 450 yazalım bu sözleşmeyi ama ben yine kiracımdan elden 2000 alırım şeklinde düşünebilir mi ev sahipleri? Yani hiç bankaya girmesin bu iş, resmiyete düşmesin para diye düşünmek isteyen ev sahipleri olabilir.
Yapıyorlar da bunu işin açıkçası. Fakat bu yakalanıldığı takdirde ciddi vergi cezaları ödemekle yükümlüler. Bir de şöyle bir şey var. Kiraya veren, örnek veriyorum işte bahsetmiş olduğunuz üzere 450 lira üzerinden bir bedel gösterdiler. Yarın bir gün adam ödemiyor. 450 lirayı verdiği takdirde ya da banka hesabına tekrardan havale ettiği takdirde sorumluluğu kalkar. Kira bedeli çünkü resmiyette 450 liradır. Üstünü vermese de oturmaya devam edebilir. Bu sefer de önceki sorularda anlattım. Yani kiraya verenin kiracı çıkartmak için en nihayetinde sözleşmeye uyum sağlayan kiracı da çıkartması zorlaşır. Böyle bir uyuşmazlıklar olabilir ama onu vatandaşlar yani vergiden kaçınmak için yapıyorlar. Bunun ciddi cezaları da mevcut.
Yani bu bana şu atasözünü hatırlattı. Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak.
İki bulgurda. Aynen öyle. Aynen.
Bu aynen ona binaen söylenmiş bir söz gibi.
Aynen öyle.